Milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Türkiye koronavirüs salgını nedeniyle son derece zor bir süreçten geçiyor. Bu süreçte insanlar lüks tüketim ihtiyaçlarını erteleyebilirler. Yeni araba alma ihtiyacını erteleyebilirler. Tatile gitmeyi, yeni bir kıyafet veya telefon almayı erteleyebilirler. Ama hiç kimse beslenmesini erteleyemez. Hayatta kalmak için ihtiyaç duyduğu temel gıda maddelerini almayı erteleyemez. Bu temel gıda maddeleri de tarımsal üretim ile elde edilir. Bu nedenle tarımsal üretim yapan üreticilerin evine kapanma, tarlaya gitmeme gibi bir şansı yoktur. Dolayısıyla tarım asla ertelenemez. Fakat çiftçimiz virüs krizinin meydana getirdiği olağanüstü durum ve ağır ekonomik şartlar nedeniyle önümüzdeki bir iki ay içerisinde ekim, dikim ve budama işlerini gerektiği gibi yapamaz ise, sezonu geçirirse sonrasında istese de ekim ve dikim yapamayacaktır. Böylesi bir durumda ülkemiz ve milletimiz açısından son derece sıkıntılı sonuçlar doğurabilecektir. Efendim biz de üretim yerine şimdiye kadar yaptığımız gibi ithalatla sorunu çözeriz diyemeyiz. Çünkü koronavirüs salgını nedeniyle tüm dünyada olağanüstü tedbirler uygulanmaktadır. Bu nedenle de tarım ürünlerinin, temel gıda maddelerinin ithalatında aksamalar yaşanması kuvvetli bir ihtimaldir. Örneğin Rusya, Kazakistan ve Kırgızistan dün itibariyle tarım ürünü ihracatını durdurduklarını açıkladılar. Kazakistan'ın bizim de yıllardır büyük oranda buğday ithal ettiğimiz bir ülke olduğunu göz önünde bulundurmamız gerekir. Bu sebeple bu zor günlerde devletimiz tarafından yerli tarım üretimi ciddi şekilde desteklenmeli ve teşvik edilmeli, çiftçilerimize yönelik acil bir özel destek paketi açıklanmalıdır. Çiftçimizin tarım kredi kooperatiflerine olan borçları ertelenmeli, bu borçların faizleri mutlaka silinmelidir. Halihazırda borcu olan çiftçimizin kredi limitleri yükseltilmeli, faizsiz, altı ay geri ödemesiz finans desteği sağlanmalıdır. Tarımsal üretimde kullanılan mazottan alınan vergi acilen sıfırlanmalıdır. Tarım ürünlerine en yüksek düzeyde taban fiyatları bugünden itibaren ilan edilmelidir. Devlet gerekirse çiftçinin üreteceği tüm ürünler için alım garantisi vermelidir. Şu anda gübre, ilaç, makine, ekipman, sulama malzemeleri ile ilgili vadeli satışlar neredeyse tamamen bitmiş durumdadır. Tüm satışlar nakde dönmüş ve çiftçimiz bu ürünleri satın almakta büyük zorluk yaşamaktadır. Tarımsal üretimin sekteye uğramaması için bu duruma acilen bir çözüm üretilmeli, İçinde bulunduğumuz olağanüstü şartlara uygun mücbir sebep destek paketlerinin önü açılmalıdır. Bu kritik dönemde tarımsal üretimin devamlılığını sağlayabilmek için çiftçimizin icra ve hacizlerden kurtarılması gerekir. Çiftçimize yönelik kamu kaynaklı her türlü haciz ve icra işlemleri net bir şekilde en az bir yıl ertelenmelidir.
Bu noktada diğer önemli bir konu da tarımda çalışan mevsimlik işçilerdir. Tarımsal üretim ve hasadın yapılabilmesi için birçok üretim bölgemizde mevsimlik işçilere ihtiyaç var. Ülkemizde mevsimlik işçiler genellikle Güneydoğu bölgesinden geliyorlar. Fakat virüs nedeniyle şehirler arası ulaşıma sınırlama getirildi. Bu insanlarımızı örneğin Urfa'dan İzmir'e nasıl getireceğiz? İlgili valiliklerden izin alarak otobüslerle taşındığını varsaysak bu sefer de sağlık kontrolleri nasıl yapılacak? Mevsimlik işçiler aile boyu, kundaktaki bebeğiyle, seksen yaşındaki dedesiyle yediden yetmişe ma aile çalışmaya giderler. Bugüne kadar derme çatma çadırlarda oldukça zor şartlarda yerine göre on on beş kişi birlikte kalıyorlardı. Şu anda virüs nedeniyle bu şartlarda kalabilmeleri mümkün değildir. Bu insanlarımızın barınma sorununu gidermek için hangi somut adımlar atıldı veya atıldı mı? Örneğin ülkemizin kiraz üretim merkezlerinden bir tanesi olan İzmir Kemalpaşa'da iki hafta içerisinde kiraz hasadı başlayacak. Üreticiler son derece tedirgin durumdalar. Sağlıklı bir şekilde ve zamanında hasat yapabilmek için en az dört beş bin mevsimlik işçi gerekiyor. Bu insanlar İzmir'e nasıl taşınacak? Nerede konaklatılacak? İşçiler getirilemezse kiraz dalından bırakılacak. Ürün dalında bırakılır, çürümeye terk edilirse üreticinin iflası nasıl önlenecek? Halkımızın sağlıklı beslenebilmesi için son derece önemli olan meyve ihtiyacı bu durumda nasıl karşılanacak? Sadece kiraz değil, kayısı, erik, şeftali gibi meyvelerde de hasat yapılabilmesi için mevsimlik işçi meselesinin acilen çözülmesi gerekiyor. Çünkü bu meyvelerin hasadında adeta zamanla yarışılıyor. Meyve belli bir olgunluğa ulaştığında toplanmazsa çürüyor. İşte bütün bu sebeplerden dolayı önümüzdeki süreçte yerli tarım üretiminin kesintisiz ve güçlü bir şekilde devamı için gerekli adımlar atılmadığı takdirde ülkemizin ihmal ve duyarsızlıktan dolayı telafisi mümkün olmayan zararlara uğrayabileceği bilinmelidir. Çünkü temel gıda maddelerinin temini hayatta kalmak için zorunludur. Doğrudan doğruya milletimizin bekasıyla ilgili olan temel gıda ihtiyacının karşılanması noktasında en önemli vazifeyi ifa eden çiftçilerimize bu zor günlerde mutlaka sahip çıkmalıyız. Mevsimlik işçiler için gerekli tedbirleri en etkili şekilde ve acilen almalıyız. Bu noktada en büyük desteği ve fedakarlığı da elbette ki devletimizin yapması gereklidir.